Arkadaşlar merhaba. Nem konusuyla devam ediyoruz. Rüzgarlar konusundan sonra nemin tanımıyla başlayalım hemen. Suyun buharlaşarak gaz haline geçmesine nem diyoruz. Su katı, sıvı ve gaz hallerde bulunabilen bir madde biliyorsunuz. Hal değişimi için sıcaklığın değişmesi gerekir. Bunu birazdan ifade edeceğim. Arkadaşlar nemi higrometre dediğimiz nem ölçer cihazıyla ölçebiliriz ve gram bölü metreküp olarak ifade ederiz. Nem 3 şekilde ifade edilir. Mutlak nem, yani havada var olan nem. Maksimum nem en fazla nem olarak ifade edilebilir. Buna doyma noktası da diyoruz arkadaşlar. Bağıl nem ise ikisinin birbirine oranı. Yani havanın taşıyabileceği neme o anda var olan nemin oranı. Buna oransal ya da nisbi nem ismini veriyoruz. Şimdi öncelikle doğada nem nasıl hareket ediyor? Bunu kısaca bir ifade etmem gerekiyor. Şimdi şöyle bir yeryüzü çizelim ve şöyle bir denizimiz olsun. Arkadaşlar nemin yeryüzünde hareket edebilmesi için öncelikle neye ihtiyacı var? Enerjiye ihtiyacı var. Bu enerji, şurası göl olsun. Bu enerji yeryüzüne güneşten sağlanır. Güneş yeryüzünün biricik enerji kaynağıdır biliyorsunuz ki. Bu enerji kaynağı sonsuz büyüklükte diyebiliriz. Güneşten gelen enerji denizdeki ya da okyanuslardaki suyu ısıtır. Bu toprağın içinde de olabilir, fark etmez. Isınan su buharlaşarak gökyüzüne çıkar. Gökyüzünde bulutları oluşturur arkadaşlar. Çünkü yerden yukarıya doğru çıkıldıkça hava sıcaklığı düştüğü için bu buharlaşarak gökyüzüne çıkan hava zerrecikleri bulutun içinde bu şekilde toplanmaya başlar ve bir yoğunlaşma ortaya çıkar. İşte bunun sonucunda biraz daha yukarıya çıktıkça artık bulut içindeki nemi taşıyamaz hale gelir, küçülür ve bunu da yağış olarak tekrar yeryüzüne bırakır. Burada gördüğünüz gibi buharlaşma, bulut ve yağış oluşumuyla burada küçük bir döngü gerçekleşti. Buna küçük su döngüsü diyoruz arkadaşlar. Deniz ve hava arasında buharlaşma, bulut ve yağış oluşumuna küçük su döngüsü diyoruz. Ama her zaman su döngüsü bu şekilde küçük olmaz. Neden? Çünkü bulutlar rüzgarlar vasıtasıyla başka yerlere taşınır. Özellikle karasal bölgelere taşınır. Şuraya rüzgar diyelim.
Rüzgarla taşınan bulutlar tıpkı denizin üstünde olduğu gibi karasal alanlarda da yoğunlaşma ile yağışla yeryüzüne iner. Yeryüzüne inen yağışlar yüksek kesimlerde genellikle kar şeklinde görülür ve dağların zirvesinde kar ve buz olarak depo edilir. Şuraya yazalım. Kar. Ancak belli bir zaman sonra sıcaklığın etkisiyle buradan eriyen kar ve buzlar akarsuları oluşturur ve bu şekilde oluşan akarsular yeryüzünde göllere ya da denizlere akarak yüzeysel akış yoluyla ulaşırlar. Buraya da akarsu dedik. Aynı şekilde akarsuların bir kısmı göllere, bir kısmı denizlere ulaşır. Yeryüzüne inen yağışın bir kısmı da arkadaşlar yer altına sızarak toprağın geçirme özelliğinden dolayı yer altına sızarak burada yeraltı suyunu oluşturur. Bunlar da nihayetinde denizlere ya da okyanuslara ulaşır. Yeraltı suyu diye şuraya yazalım. Şurada gerçekleşen olayımız sızma. Şurası buharlaşma dedik. Şurası yağış. Yine şurada da yağışı eklememiz lazım. Şimdi böylelikle döngü tamamlanmış gibi görünüyor ama bazı eksikler var. Neden? Çünkü yeryüzünde bitkiler vardır. Bitkiler ve canlılar vardır. Bunlar da suyu kullanır. Bitkiler terleme yoluyla aldıkları suyu geri verirler. Bunu bir tür buharlaşma gibi ifade edebiliriz arkadaşlar. Terleme dedik. Böylelikle tekrar atmosfere göndermiş olur. Aynı şekilde göl yüzeyinden ve toprak yüzeyinden de buharlaşma gerçekleşebilir arkadaşlar. Böylelikle bakın döngümüz tamamlandı. Yani güneşle başlayan buharlaşma yağışla ya da rüzgarla başka yerlere gönderildi. Kar olarak depo edildi. Eriyenler akarsuları oluşturdu ya da sızarak toprağın altına indi. Bunlar akarsu ve yeraltı suyu olarak denizlere ya da okyanuslara veya göllere ulaştı. Bazıları da bitkiler ve işte canlılar tarafından kullanıldı. Boşaltım ya da terleme ile tekrar atmosfere dönmüş oldu. Buna su döngüsü diyoruz. Su döngüsü sonsuza kadar devam eder arkadaşlar. Aslında bugün kullandığımız su milyonlarca yıl önce var olan aynı su. Sadece doğa içerisinde yenilenerek tekrar tekrar bize gelmiş oluyor. Böylelikle doğadaki su maddesi hiç bitmemiş oluyor. Şimdi şunları açıklayalım. Nem çeşitlerinin neler olduğunu, nemin nelerden etkilendiğini hemen ifade edelim. Mutlak nem ile başlayacak olursak. Mutlak nem. Ne dedik mutlak nem için?
Havada var olan nem. Şuraya da maksimum nem yazalım. Maksimum nem. Buna ne dedik arkadaşlar? Bu da havanın taşıyabileceği en fazla nem. Bu havanın taşıyabileceği en fazla nem. Bağıl nem nedir peki? Onu da hemen şuraya yazalım. Bağıl nem. Mutlak nemin maksimum neme oranı. Bunu nasıl hesaplayacağız? Çarpı 100 yaparak eşittir diyoruz. Şimdi buraya geleceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar, mutlak nem o anda havada var olan nem dedik. Bunu ben size örneklerle açıklayacağım. Mesela diyelim ki bizim şu kadarlık bir hava kütlemiz olsun. Bir tane de şöyle bir hava kütlemiz olsun. Bakın biri büyük biri küçük. Bunların büyük ya da küçük olmasının sebebi şudur. Hava soğuduğu zaman küçülür. Bu soğuk havadır. Isındığı zamansa hava büyür. Bu da sıcak havadır. Niye? Çünkü ısınan hava buharlaşıyordu, genleşiyordu ve yükseliyordu hatırlarsanız. Şimdi bunların taşıyabileceği nem miktarları birbirinden haliyle farklı olacaktır. Örneğin sıcak havamız diyelim ki 80 gram nem taşıyabilsin. Soğuk havamız ise diyelim ki 40 gram nem taşıyabilsin. İşte havanın şurada görmüş olduğunuz gibi taşıyabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem diyoruz arkadaşlar. Yani şunlar maksimum neme işaret eder. Havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarı. Bu neye göre değişir? Sıcaklığa göre değişir. Mesela hava sıcaklığımız diyelim ki 10 santigrat derecede 40 gram nem taşıyabilir. Havamız diyelim ki 25 santigrat dereceye çıktığında 80 gram nem taşıyabilir. Neredeyse iki katına çıkmış oluyor. Peki mutlak nem neydi? O anda havanın içinde olan nem miktarı. Mesela Diyelim ki bu havamızın içinde bu kadar nem olsun. Buraya kadar nem dolduralım. Ne kadar olsun? Diyelim ki 20 gram. Bunda da aynı şekilde 20 gram olsun. İkisine de 20 gram nem çizeyim. Bunlar nedir? Mutlak nemdir arkadaşlar. Yani havamızın içinde o anda bulunan nem mutlak nem oluyor. Yanlarına yazayım mı buraya? Mutlak nem. O anda havada var olan nem. Şuna ne dedik? Havanın taşıyabileceği en fazla neme ne dedik arkadaşlar? Maksimum nem. Şimdi gelelim bağıl neme. Bağıl nem bu ikisinin birbirine olan oranıdır arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Birinci havam 40 gram nem taşıyabiliyor. İçinde ne kadar nem var? 20 gram. O zaman bunun ne kadarı dolu? Yarısı dolu. İşte bu doluluk oranına bağıl nem ya da nisbi nem diyoruz arkadaşlar. Yani bunun içinde %50 nem var arkadaşlar. Kutunun yarısı dolu, yarısı boş gördüğünüz gibi. Şuradaysa 20'ye 80. Yani bunun içinde 4'te 1 oranında, başka bir ifadeyle %25 oranında nem var. İşte biz buna da arkadaşlar, bağıl nem ismini veriyoruz. Onu da şöyle bağıl neme götürelim. Yanına yazalım isterseniz buraya. Şu bizim neyimiz? Bağıl nemimiz. Şimdi buradan aslında birçok sonuca ulaşabiliriz. Mutlak nem. Havada var olan nem dedik. Maksimum nem ise havanın taşıyabileceği en fazla nem miktarı. Maksimum nemi burada değiştiren şey ne oldu? Sıcaklık oldu arkadaşlar. O zaman şuraya yazacak olursak sıcaklık artarsa maksimum nem miktarı artar. Yani havanın taşıyabileceği nem oranı yükselmiş olur arkadaşlar. Birinci sonucumuz bu. Bu yüzden hava doyma noktasından uzaklaşmış oluyor aslında. Yani bu ne demek? Bakın tekrar gösteriyorum. Şimdi diyelim ki bizim 10 derecede, 10 santigrat derecede havamız bu kadar. Hava ısındığı zaman diyelim ki 20 santigrat derece oldu. Bu kadar oldu. Biraz daha Isıtalım havayı. Diyelim ki 30 santigrat derece oldu. Havamız bu kadar oldu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sıcaklık arttıkça havanın taşıyabileceği nem miktarı artmış oluyor. Örneğin 10 santigrat derecede havamız diyelim ki 20 gram nem taşırken 20 santigrat derecede atıyorum 40 gram nem taşıyor. 30 santigrat derecede atıyorum 80 gram nem taşıyor. Yani hava ısındıkça büyümüş oluyor. Peki içindeki mutlak nem büyür mü? O büyümez. Neden? Çünkü havada var olan nem genellikle değişmez. Değişmesi için ne lazım? Ya rüzgarla oradan başka bir yerden nemli bir hava gelmesi lazım. Ya da ne bileyim işte yeni bir su kaynağının ortaya çıkması gerekir. Şimdi diyelim ki bunun içinde 10 gram nem olsun arkadaşlar. Hepsine bakın 10 gram nem koyuyorum. 10 gram. Buraya da 10 gram. Şimdi bunların oranına bakacak olursak. Bakın 10 gram. Buradaki 10 gramlar mutlak nemimiz. 20, 40 ve 80'ler maksimum nemimiz. Şimdi bunların oranlarına bakacak olursak. 20'ye 10. Yani burada 1 bölü 2 oranında nemlilik var. Bunda 40'a 10. 1 bölü 4 oranında nemlilik var. Bundaysa 8'e 10. Yani 1 bölü 8 oranında nemlilik var. Dolayısıyla havanın sıcaklığı artarsa bağıl nemi de otomatikman ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. Bu yüzden şimdi yaz ve kış aylarını düşünelim. Yaz ve kış. Yazın havamız diyelim ki bu kadar. Kışınki havamız bu kadar. Şimdi bunların içine biz nem çizecek olursak diyelim ki şunlar nem olsun. 3 tane nem çizdim. Yazın da buraya 3 tane yine nem çizmiş oldum. İçindeki mutlak nemleri sabit olduğu halde kışın yağış oluşma ihtimali daha yüksektir arkadaşlar. Neden? Çünkü kışın hava şu şekilde büzüşür. Büzüştüğü için doyma noktasına daha kolay yaklaşır. Yazın hava sıcakta ısındıkça büyür, büyür, büyür ve doyma noktasından uzaklaşır. Yani bu şu demek. Bunun içine şurada görmüş olduğunuz mutlak nemden bakın kaç tane sığdırabiliriz. Bakın şöyle çizmeye çalışalım. Bunun gibi bakın bir sürü hava buraya sığdırabiliriz. Gördünüz mü? Yani bu havanın yağış oluşturabilmesi için Şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha neme ihtiyaç var. Dolayısıyla hava ısındıkça nem açığı büyür. Yani bu işte 18 gram 6 kere 3 18 gram nem taşırken bu 3 gram nem taşıyabilir. Bu yüzden kışın yağış oluşma ihtimali daha yüksektir arkadaşlar. Çöllere bakın. Çöllerde genellikle yağış oluşmaz. Neden? Yaz havası gibi çöl ısındıkça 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 büyür ve nemden uzaklaşır. Ama kışın ya da soğuk bölgelerde ise hava büzüşür, büzüşür, daralır ve doyma noktasına daha kolay ulaşır. Bu yüzden bir dağ yamacı boyunca yukarıya doğru çıkarsanız sıcaklık düşer demiştik. Ya da işte yükselen bulutun yağış bırakması, bunlara örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Bağıl nemi hesaplarken şu formülü kullanıyoruz. Mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100 yapıyoruz arkadaşlar. İçindeki havanın doluluk oranını böylelikle hesaplamış oluyoruz. Hemen bir tane hesaplama yapalım isterseniz. Şurayı sileyim. Mesela havamızın içinde diyelim ki 25 santigrat derece sıcaklıkta havanın maksimum nemi 60 gram olsun. Mutlak nemi ise mutlak nemi diyelim ki 15 gram olsun. Bağıl nem ne kadardır diyelim. Nasıl hesaplıyoruz? Bağıl nem eşittir mutlak nem çarpı 100 bölü maksimum nem dedik. Şimdi mutlak nemimiz ne kadar? 15 gram çarpı 100 bölü 60 eşittir diyecek olursak 1500 bölü 60, bir tane sıfırları sileriz. 150 bölü 6 ne yapar? 6 kere 2 12, 20, 30'da 5, 25 defa arkadaşlar. 25. Yani havamızın doluluk oranı %25. Şimdi buradan şunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Diyelim ki bizim havamız şu olsun.
Bakın tekrar gösteriyorum. Havamız ne kadar nem taşıyabiliyordu? 60 gram. Şuraya kadar olması 60 gram. Bu nedir? Maksimum nem. Maksimum. Havamızın içinde ne kadar nem vardı? 15 gram. Diyelim ki şu bizim 15 gramımız. Bu neydi peki? Bu da yanına yazayım şuraya. Mutlak nemimiz. Havamızın ne kadarı dolu olmuş oluyor? %25. Bu da bizim bağıl nemimiz oluyor arkadaşlar. Bağıl. Peki şimdi havamızın ne kadarı boş? Şurada görmüş olduğunuz kısmı boş. İşte buna nem açığı diyoruz arkadaşlar. Nem açığı. Yani bu havanın yağış oluşturabilmesi için 60 eksi 15 eşittir. Ne yapar? 45 gram mı? 45 gram daha neme ihtiyaç var arkadaşlar. İşte buna nem açığı diyoruz. Bunun kapatılabilmesi için ya havanın soğuması lazım. Soğuduğu zaman mesela hava 60 gram değil de 30 gram nem taşıyabilir. O zaman ne oluyor? Otomatikman %50'ye çıkmış oluyor. Biraz daha soğutalım. Hava 15 gram nem taşıyabilsin. Zaten var olan nem ne kadar? 15 gram. Otomatikman havanın doluluğu %100'e çıkmış oluyor. Onu isterseniz şurada net bir şekilde bir daha göstereyim. Bakın. Hava soğudukça böyle oluyor. Diyelim ki ne dedik? 60 gramdı ya, 30. Şurası da 15 gram olsun. Şimdi bunun içinde 15 gram var dedik. Şunda da 15 gram var. Şunda da 15 gram var. Şimdi bakın. Şunu birazcık daha yukarıya çizelim. Hepsinde 15 gram var. Gördünüz mü? 15. Şuradaki siyahlar maksimum nem, havanın taşıyabileceği ama belli bir sıcaklıkta. Mesela burada 25 derecede, bunda diyelim ki 20 derecede, şunda da diyelim ki 10 santigrat derecede. Hava sıcaklığı düştükçe taşıyabileceği nem miktarı da bakın düşüyor. Ama mutlak nem sabit, mutlak yani var olan nem demek zaten. İkisinin birbirine oranına dikkat edin şimdi arkadaşlar. Oran bakın bunda %25 yani 1 bölü 4'ü dolu. Şunda %50 yani 1 bölü 2'si dolu. Şundaysa 100. Yani 1 bölü 1'i dolu arkadaşlar. İşte şu havanın yağış oluşturma ihtimali daha yüksek. En düşük olan yağış oluşturma ihtimali en düşük olan birincisi, ondan sonra ikincisi, en yüksek olan bu zaten. Yani buraya hava birazcık daha düşerse yağış başlar veya nemli bir rüzgar gelirse yağış başlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu dersimizi de burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarılar diliyorum.